Orta kulak iltihapları akut ve kronik olmak üzere ikiye ayrılır. Akut enfeksiyonların tedavisi ilaçla yapılmaktadır. Burada önemli olan ilaç tedavisi, en önemli ilaç tedavisi arasında antibiyotikler yer alır. Antibiyotiklerin bir haftadan daha uzun kullanılması, on gün süreyle kullanılması önemlidir. Aynı zamanda bu orta kulak iltihapları ile bulgu, ilgili bulgular, bunlar ki ağrı, ateş, işitme kaybı, kulakta dolgunluk bir haftadan daha uzun sürüyorsa mutlaka doktor kontrolüne girilmelidir. Çünkü ağrı genelde üç gün içinde kendiliğinden geçer. Ağrının artması, ateşin devam etmesi orta kulak iltihabının yayılması açısından bir risk göstergesidir. Eğer orta kulak iltihabıyla beraber kulak arkasında bir şişlik, kulak arkasındaki ciltte kızarıklık veya kulak kepçesinin öne doğru ilerleme durumu varsa o enfeksiyonun yayılma bulgusu açısından önemlidir ki acil doktora gidilmesi gerekmektedir. Eğer olay kronikleşmişse, kulak zarında da bir delik varsa, bu da üç aydan fazla uzamış ve iyileşmiyorsa bunun tedavisi de cerrahi olmaktadır.